Herkese selam arkadaşlar, ben JesseG. Bu girişi bir yıldır duymadığınızın farkındayım.
Evet.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Maalesef.
Harbiden bir yıl oldu yani. Ne diyebilirim ki arkadaşlar? Zaten Instagram'dan takip edenleriniz bilir. 6 ay askerdeydim. Kalan 6 ay neredeydin diyecek olursanız. Yani araya bir 6 aylık askerlik girince bir video atma hevesi kaçtı yani. O yüzden ne zaman atarım bilemiyordum. O gün de bugünmüş.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Rocket League videosuyla karşınızdayım gördüğünüz üzere. Dün Rocket League ne ya? <laughs> Konuşmayı da unuttum lan. Video çekme tecrübemin de gitti elimden. Yeni bir etkinlik geldi şu şekilde. Dün daha doğrusu 10 GB'lık büyük bir güncelleme geldi. Bu etkinlik de var yanı sıra işte böyle takım bannerları var, oyuncu sancakları, Manchester United, Arsenal falan filan. Aynı zamanda yeni sezon geldi. Adidas'ın banner'ı var. Juventus'un bu şekilde. Octane'e sadece Octane'de geçerli dekali var. Real Madrid'in var. Aynı şekilde. Bu da gayet güzel görünüyor. Tekerlek var Adidas temalı. Yani kullanacağımı zannetmiyorum ama var yani. Adidas dekali var yine. Yani biraz Amerika bayrağını andırıyor. Yine kullanacağımı zannetmem. Manchester United. Bembeyaz. Arsenal'ı beğendim bu arada. Arsenal güzelmiş. Böyle güzel bir etkinlik var. Ücretsiz. Sadece görev yaparak. Drop'um varmış lan benim. Şunu bir açalım. Böyle bir güncelleme. Yeni sezon da geldi. Yeni mod da geldi. Zaten video içerisinde göstereceğim bunları. 10 GB'lık bir güncelleme bu arada. Alan ne çıktı böyle, neyse. Şimdi şu Octane'i bir takalım ya. Octane. Yeni ön ayar oluşturalım, öyle takalım ha. Octane. Şimdi sınırlı süreli bu modu oynayacağız arkadaşlar. Bu moddaki özellikle arkadaşlar topa sağdan vurursanız sola falso alıyor. Soldan vurursanız sağa falso alıyor. Yani kısacası top falsolu, bildiğiniz gibi normal maçta topta falso diye bir şey yok. Bu top falso alıyor. Güzel bir özellik bence. Aynı zamanda Adidas topu. Juventus aracını da görüyorsunuz bu şekilde, Juventus dekali. İyi görünüyor. İyi yani. Hiç dekaliniz yoksa gözünüz kapalı kullanın yani abi, tabi Inter taraftarı falan değilsiniz. Artık orası da size kalmış.
Ulan videoda nasıl davranacağımı unuttum. Troll videolar gelir yani zamanla, merak etmeyin. Hiç. Bu video çok troll olmayacak. Düz yani güncellemeyi tanıtacağım biraz. Çok trolle vuramayacağım o yüzden. Bir gözükelim de <laughs> ben buradayım diyeyim de öyle bir video. Ben buradayım videosu bu yani. Oradan sekti önümde kalır mı diyecektim. Bak görüyor musunuz? Bak nasıl falso aldı. Falso almasa gol falan olmuyordu. Gayet güzel gol oldu. Buradan sekti. Bak bu top duvara çarpar giderdi. Bak görüyor musunuz mu falsoyu? İşte bu böyle bir mod. Bence gayet güzel bir mod. Of this work and this. <laughs> Aa, adam Türk çıkmış. Çıktı lan. Adam Türkmüş. Karşıdan birisi Türk. Türkler de çoğaldı ya artık bu oyunda da. Normalde globalde çok popüler olan bir oyun. Türkiye'de çok popüler değil. Herkes adını biliyor ama oynamıyor. Ama artık Türk oyuncu nüfusu da arttı bu oyunda. 2-0 öndeyiz. Zaten bunu tutamazlar abi. Bu da falso aldığı için. Adamların çok tersine geliyor. Hadi benim ısı güdümlü tecrübem var da. Yine biraz iyiyim yani. Bunlar ne konuşuyor ya acaba? Onu nasıl mı istedim ben? Neyse. Duvarda da mı falso alıyor acaba? <laughs> What is harbi? <laughs> Adam harbi nedir lan diyor. Oğlum o biraz daha falso alsa yediydik yalnız. Aç bakayım falsolu kes ortaya. Ben çok boş uçtum be. Çık da bir geri döneyim. Yandan onun da dengesini bozdum. Güzel. Octane de çok oynamam yani. Hatta hiç oynamam neredeyse. Şu an video için oynuyorum öyle. Bunda dekal olduğu için. 3 oldu bunlar da FF verir herhalde. Ben ekçiyim yani. Zaten bizim Türk çıktı oyundan. Kısa bir video oldu ama en azından <laughs> özlemişsinizdir yani. This game mode berbat bir mod değil be oğlum. Siz çok kötüydünüz ya. <laughs> Adam bir daha bu modu oynamayacak bizim yüzümüzden. Her neyse ya. Bu arada Öyle. Şu bak mouse'la göstereceğim şimdi. Şu araba nerede tam olarak ben de bilmiyorum. Yani Real Madrid dekali var böyle Fener'in üzerinde. Nasıl erişebiliyoruz bir fikrim yok. İleride belli olur herhalde. Vakit de oyun içinde girer bakarsınız. Şimdi detaylı göstermeyeceğim. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın.
I had a dream I'm pursuing.
Hoşça kalın.
It's hard to have these hopes and dreams, especially when I got.
Seviliyorsunuz.